Arsız! Bıkmadı, usanmadı hala.
Ortalığı karıştırmak onun işi. Başka bir işe yaramaz.
Ne diye zırt pırt geliyor hala?
Biliyor en olmadık zamanı. Baban gibi benim de yüreğime indirecek o olacak.
Niye öyle dedin?
Yani bir gün ben de hık diye gideceğim diyorum.
Cemil babama bir şey mi yaptı? Lamia? Siz benden bir şey mi saklıyorsunuz?
Yok canım. Bir şey sakladığımız yok.
Makbule.
Lamia saçmalama.
Neler oluyor? Söyleyin, babama ne yaptı Cemil?
Daha fazla saklamanın bir anlamı yok. Makbule. Kemal Bey öldüğü gün
Evet.
Cemil buraya gelmişti.
Demek babam sana küs gitmiş. Bana değil.
Ama yemin ederim düşündüğün gibi bir şey olmadı.
Zavallı babam. Ben de kendimi ne kadar suçladım. Babamın ölümüne ben sebep oldum diye öldüm vicdan azabından.
İnan ki benim bir suçum yok, yemin ederim sana.
Ben seni suçlamıyorum ki. Cemil suçlu. Beni bu hale getiren de o. Babamın sebebi olan da oymuş demek ki.
Makbule Allah aşkına ne olur. Şimdi de bunun üzerine gitme kızım. Olan oldu, bitsin artık bu kavga, bu çekişme. Olan yine sizlere oluyor bak. Bırakın Allah'ından bulsun.
Hı hı.
Hiç. Melek mi ağlıyor?
Yo, sana öyle geldi herhalde.
Aa, yeter ama. Asmayın suratınızı artık, içim karardı vallahi.
Kenan Bey niye aramıyor?
Daha konuşmadılar demek ki, yoksa arardı.
Arardı.
Belki de konuştular, olay çok büyüdü, söylememek için aramıyor. Kim bilir neler oldu. Cavidan Hanım neler söyledi.
Ne derse desin. Gerçeği değiştirebilecek mi? Melek Kenan'la senin kızın, işte o kadar. Kenan çocuğunu kabul ediyor mu? Ediyor. Bitti. Boş ver, Cavidan onu demiş, bunu demiş. Tamam, o da üzüldü, kırıldı, mahvoldu kadın ama ne yapacaksın? Olan oldu. Ok yaydan çıktı bir kere.
Evet, ok yaydan çıktı.